Buradan bir istediğiniz araba varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Birinci arabamız bu. Böyle. Bu zaten klasik normal. Böyle. Yerinde dur. Bu da klasik. Böyle. Değişik bir basık var. İlk arabamdı bu benim arkadaşlar. Oyuna ilk başladığım anda oynuyordum. Bu arabayla. Sonra işte bu. Bu. İstemezsiniz. Buradakilerini istemezsiniz. Bu benim kara şimşeğim. Kara kara. Toyota. Sonra Şah, Şahin miydi lan bu? Aynen Şahin. Sonra burada Sprinter'ımız var. Honda'mız var. Hız hileli. Şöyle Merso var. Eşref Tekin arabası var. Ve bu var. Hız hileli. Sonra bu var işte. Şuraya silerim, silerim istiyorsanız tabii. Arkada Eşref değilim ama Erdem Çekmesen yazıyor. Lastik koyun. Sonra bu da böyle. İstemezsiniz muhtemelen. Sonra Toyota Corolla bayrağı var, çıkartırsınız. Böyle. Sonra geldik. Bu da hız hileli. Polo. Camaro normal. Normal deyince direkt aklıma burada sokaklar geliyor. Bunu arkadaşım verdi, Ömer diye. Normal şuradaki şey var ya, tabut ne bilmiyorum. Sonra şunları böyle şunları böyle ben kendi paramla aldım. Arkasında babam sağ olsun diye de babam şah olsun yazmışım. Sonra böyle sirenli bir arabamız var. Sonra karavan var. Arkadaşlar karavanı eğer sekiz sekiz bin like gelirse veririm. Sonra çekici böyle, bunun adını bilmiyorum. Böyle bir offroad Mercedes. Sizin önünüzde arkadaşlar buradan on milyonu geçmeyen bir on milyon lirayı geçmeyen bir araba söyleyin. Ben o arabayı alacağım sizin hatırınız için. Örnek veriyorum, gittiniz. Koyayım mı bu?
Örneğin gittiniz bunu seçtiniz, alıyorum. Gittiniz bunu seçtiniz, alıyorum. Gittiniz bunu seçtiniz, alıyorum. Gittiniz. Tabi bunlar değil. Böyle paralı olanlar. Mesela bunu alırım. Alırım. <laughs> Muhtemelen başını hiç kimse istemez. Alırım. Şuraya kadar alırım. Ama hepsini değil tabii ki, paralı olan. Ey, oyun parası olan. Şimdi, şimdi. Arkadaşlar ben bunu çok istiyorum ya. Hayır. Hemen buna kadar alabilirim. Paralı olan. Bu şu Mercedes G iki yüz. Arkadaşlar ben bu Bentley'i de çok istiyorum. Diyorlar ki bana bu arabayı al, çok iyi modifiye yaparsın diyorlar. Neyse arkadaşlar, bay bay.